Kimliğini, ehliyetini verir misin?
Ayakkabımı getirmeyeceğim.
Arkadaşı alın.
Kardeşim ben bir şey yapmadım. Ben sadece evime gidiyorum.
Tamam, ehliyet verir misiniz?
Ama alkollüyüm.
Ehliyet, ehliyet alabilir miyim?
Alkolü çekme kardeşim.
Tamam, ehliyet verir misin?
Lan ehliyetinizi verin beyefendi.
Ehliyet alabilir miyim?
Yanlış olmasın. Ama şu yaptığınız ne? Benim bir tane ayakkabım orada vardı.
Tamam, uygulama yapılıyor. Bir ehliyet verir misiniz? Kimlik, ehliyet.
Kardeşim aldım.
Tamam, ehliyetinizi, kimliğinizi bir alalım.
Arabadan beni kim aldı? Ayakkabımı gelsin abi.
Ehliyetini, kimliğini verir misin?
Kardeşim. Ayağım bakalım.
Ayağındaki ayakkabıyı bizim arkadaşlar mı çıkardı?
Bilmiyorum. Görevim emri olsun.
İsmi ne beyefendi?
İsmail Bilgin.
Kimliğini, ehliyetini verir misin?
Ayakkabımı getirmeyeceğim.
Arkadaşı alın. Karakola kimliğini ibraz etmemekten.
Abi, bırakacağım.